Merhaba, nasılsın?
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Çok şükür, sağ olun.
Allah afiyet versin. Daha önce belediye başkanlığı yapmış abilerimizi, büyüklerimizi ziyaret edelim.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Efendime söyleyeyim, insanlar hayattayken, yaşarken de onların değerini bilmek lazım.
Teşekkür ederiz.
Uzun yıllar hizmet ettiniz. 10 yıl kolay değil yani Balıkesir'e hizmet ettiniz.
Sağ olun.
Takdir ediyoruz. Sizlerin her zaman tecrübelerinden istifade etmeye hazırız.
Estağfurullah.
Tavsiyeleriniz, emirleriniz olursa bize
Estağfurullah, ricamız olur.
her zaman yapmaya hazırız.
Biz de sizden bir şey gelirse, bir çağrı gelirse er gibi koşa koşa geliriz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Yani, Allah razı olsun.
Koşa koşa geliriz inşallah.
Eserleri var. Bir tanesi Hasan Basri Çantay'la ilgili olarak yapılmış bir çalışma.
Çok güzel.
Onun şiir
Çok güzel.
Başkanım, çok kıymetli bir kitap o.
dünyası ve
Evet.
Çok güzel.
Ülkü edebiyatı. İlk defa biz bastırdık onu.
Çok memnun oldum.
Bir ciddi çalışmamız.
Çok memnun oldum.
Bir diğeri de Atatürk'ün Balıkesir'e gelişiyle ilgili. Reşit Bey'in bir ciddi çalışması olmuş. Reşit Kıpçak abimizin.
Çok güzel.
Tabii hamdolsun yeni bir belediye olmamıza rağmen kısa sürede önce işte personel eksikliklerimizi giderdik. Sonra alet, edevat eksikliklerimizi tamamladık. Süratle tabii hemen hizmete koyulduk. Tabii eskisi gibi değil. Eskiden belediye sadece şehir merkezinden sorumluydu.
Öyle.
Şimdi şu anda bize bağlı 81 tane köy bağlandı bize. Şimdi kırsal mahalle oldu. Bu köylerin de 26 tane mahallesi vardı. Yani kırsalda 107 tane yerleşim birimi var. Ayrı ayrı. Bunlara da hizmet götürme mecburiyetimiz var. Bir de artı şehir merkezinde 13 tane mahallemiz var. Onun için tabii şimdi kırsal mahallelerimiz de ilk defa belediye oluyor. Bu zamana kadar hep özel idareden alıyordu hizmeti, almaya çalışıyordu. Özel idaredeyken tabii muhatap çoktu orada. İşte Vali Bey vardı, İl Genel Meclisi vardı, Köye Hizmet Götürme Birliği vardı. Oraya buraya savruluyordu. Şimdi artık tek muhatapları var, belediye başkanı. Ondan dolayı tabii süratle tabii hizmetleri hemen almak istiyorlar. Hemen yani arkası gelmeyecek zannediyorlar. Halbuki biz 5 yıllığına seçildik artık. Sizin belediye başkanınız yani. Mutlaka onu da söylemiştik. Artık belediye olduğumuz için şehir merkezindeki mahallelerde ne varsa artık bu kırsal mahallelerimize de onu getireceğiz dedik yani.
Aynen onları istiyorlar.
Aynen istiyorlar. Şimdi Kılcılar Köyü'nde, o kırsal mahallemizde, pardon Turnalar'da oraya gittiğimizde çocuk oyun bahçesi kurmuş. Hep söyledik zaten, şu anda 50 tane kırsal mahallemizde çocuk oyun bahçesi kuruldu. Diğerleri de hazır.
Maşallah, maşallah.
Diğerleri de hazır. Şimdi hava şartları müsait olduktan sonra kuvvetle muhtemel Nisan, Mayıs ayları içerisinde kırsal yerleşim birimlerinin tamamında çocuk bahçeleri kurulmuş olacak. Neden? Ya oradaki çocuk da şehirdeki çocuktan farkı olmamalı.
Bana göre yani siyasette insanlar oturduğu koltukta devamlı Buradan ayrılmaz parçası olmaması lazım. Alternatif şarttır. Gelecek olan gençlere yol vermek lazım. Onlara bir hamilik, abilik yapmak lazım. Eğer çorbada tuzum olursa her zaman için ben elimden geldiği kadar hepinizin yanındayım. Balıkesir'imiz ve sizler için. Acizane 6 yılda Türkiye Belediyeler Birliği Başkanlığı görevini yaptım. Ben ikişer yıl, ikişer yıl. Azıcık tecrübemiz var yani. Benim <clears throat> yardımcı komutanlarımdan bir tanesi de Hulusi Bey'di.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
ANAP'lıydı ama işte kendisi bilir. Ben 10 sene o ANAP'lı, bu Refah Partili, bu işte bizim partili falan diye ayırt etmiyordum. Öyle birlikte çalıştık.
Altıeylül Belediyesi olarak kültür yayınlarına başladık.
Aman ne güzel.
İlk yayınımız da Hasan Basri Çantay'ın Şiir Dünyası ve Ülke Edebiyatı.
Yakışır.
İlk defa, evet, Hasan Basri Çantay Altıeylül ilçesinde mahallesi var, camisi var. Balıkesir'in yetiştirdiği ender, evet, büyüklerinden birisi.
Yani bu ender büyüklerinden birisi.
Tabii bu arada bizim ikinci eserimiz de yine Reşit abimiz, Reşit Kıpçak abimiz tertiplemiş ama basılamamış. Bir defa basılmış, kalmış. Ondan sonra Atatürk'ün Balıkesir'e gelişi. Kaç defa gelmiş, nerelere uğramış, işte Balıkesir, Gökçeyazı, Balya, Edremit, Bandırma, Ayvalık, Gömeç, Burhaniye, Erdek hep buralara uğramış ve buralardaki yaptığı temaslar, söylediği sözler, yaptığı görüşmeler, fotoğraflar, basında çıkan yazılar hepsi derlenerek bir tarihi arşiv oluşturulmuş.
Çok güzel, çok değerli bir kitap.
Meşhur tarihçi Cemal Kutay bile demiş ki, yani Atatürk'ün Balıkesir'le ilgili yaptığı gezilerle ilgili en kapsamlı kaynak demiş. Yani bundan daha teferruatlı bilgi bir başka yerde yok demiş. Öyle bir eser. Onu da tekrar Altıeylül Belediyesi olarak.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz, sağ olunuz, sağ olunuz.